Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe la yağfiru en yüşreke bihi ve yağfiru ma dune zâlike limen yeşâ. İlâ ahire. Sadakallahul azim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki, muhakkak ki Allah kendisine şirk koşulmasını mağfiret etmez. Onun dışındakini dilediği kimse için mağfiret eder. Şirk üzerine olan programlara bugün endad edinme konusu ile devam edeceğiz. Ee, endad edinme mevzuu Bakara suresi hemen üçüncü sayfada Kur'an-ı önce Kur'an-ı Kerim hakkındaki ayetler, yani Kur'an-ı Kerim tarif ediliyor Bakara suresinde. Müminler tarif ediliyor. Kafirler, münafıklar tarif ediliyor ve hemen sonra bu ayeti kerimeler geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu, ey insanlar, ubudu rabbeküm, Rabbinize ibadet edin. Allah Teala bu ubudu abd olun diyor. Bu abd köle demek, kul da demek. E, hatta bir gün e, bir komünist ile konuşuyorduk. Bana dedi ki Abdullah dedi, işte adım Abdullah deyince Abdullah dedi Allah'ın kölesi mi demek dedi. Öyle demekmiş, doğru mu? E, doğru dedim. Abdullah Allah'ın kölesi demek. Yani ben köleyim, kulum Allah'a. Ama e, bu öyle bir makam ki yani Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da abduhu ve rasuluhu, onun kulu. O da Allah'ın abdi, kulu. Ben de Allah'ın abdiyim. Bu çok yüksek bir makam. Bu öyle bir makam ki Allah'tan başkasına köle olmuyorsun. Diyorsun ki ben sadece Allah'a kul, köle olurum.
Peki bu yani bir gururumuza, onurumuza dokunmuyor mu? Şimdi e, bizim gibi bir başka insana kul, köle olmak tabii ki bizim onurumuza, gururumuza dokunur. E, ama Allah'a karşı yani bir gurur, bir onur yapabilir miyiz? Şimdi okuyacağım ayetlere bakalım. Hani bizde bir şey olacak ki, hani bir başka insan diyelim ki bize ilahlık taslamaya, büyüklük taslamaya kalktı. Ne deriz? Ya sen de insansın, ben de insanım. Yani bana ne üstünlüğün var da bana üstünlük taslamaya, kibirlenip büyüklenmeye kalkışıyorsun. Ama Allah'a karşı yani ne diyebiliriz? Yani benim e, ne varlığım var ki Allah'a karşı işte ben de yani bir insanım, ben de bir şeyim diyeyim. Bende olan her şeyi Allah verdi. Bende olan her şeyi verdiği gibi üstüne bastığım toprak Allah'ın, gök Allah'ın, yediğim Allah'ın, içtiğim Allah'ın, soluduğum Allah'ın, bütün azam organım Allah'ın. E hani bir ruhum, aklım, fikrim var diyeceğim. Onlar da Allah'ın. Hepsi Allah'a ait. Yani hepsini Allah bana verdikten sonra hala kalkıp da Allah'a o zaman ver hadi bana ait her şeyi geri ver. Sonra istediğin gibi bir hani onur gurur yaptıysa neyle yapacağım? Zaten hepsi Allah'ın, hiçbir şey kalmadı. Ben de kalmadı. Yani ben denen şey nedir? Hani bir efendim bir şahsiyetim, ruhum, aklım varsa onu da zaten Allah'a ait. Onu da verdikten sonra hani ya hani benim de bir varlığım var, beni nasıl köle edeceksin diyebileceğim bir şey dahi kalmıyor ortada. Şimdi Allah Teala buyuruyor ki ey insanlar, Rabbinize kullar, köleler, abd olun, ibadet edin. Ne hakla bunları talep ediyor bizden? Ellezî, o Allah ki halakaküm, sizi yarattı zaten. Yani siz yoktunuz, Allah sizi yarattı, var etti, dünyaya getirdi. E, o zaman Allah'a kul köle olacaksın tabii ki. Hani desek ki ya biz işte annemden babamdan olduk. Vellezîne min gablüküm, sizden öncekileri de Allah yarattı. Yani annen baban de onu da Allah yarattı. Çık yukarı Adem Aleyhisselam'a kadar onu da Allah yarattı. Bir çamurdan yarattı. E, Hazreti Havva'yı ondan yarattı. E, yani onları da Allah yarattı. Hani toprak desen toprağı da Allah yarattı. Demek ki Allah Teala buyuruyor ki bana kul köle olacaksınız. Niye? Çünkü ben sizi yarattım diyor. Anne babanızı da ben yarattım.
Lealleküm tettekûn, umulur ki siz takva edesiniz, sakınasınız. Yani böyle Allah'a kafa tutmaya, bir inatlaşma gibi bir şeye girmeyesiniz. Başka neler yarattı Allah? Ellezî, gene o Allah ki ceale lekümül erza firâşen, sizin için arzı bir döşek kıldı. Şimdi burada bir özet geçecek. Bir de Vakıa suresinde bunların biraz daha ayrıntılı göreceğiz. Ee, ve o Allah ki gene arzı, yani şu yeri sizin için bir döşek kıldı. Yani üzerine bastığın yeri yaratan da Allah. Üstelik onu o şekilde yaratmış ki yani e, mesela çok yumuşak, üstünde durulamayacak gibi yapmamış ama safi kaya yapsaydı faydalanamayacak gibi o şekilde de yaratmamış. E, toprak olarak yaratmış da toprağı ekip biçip ürünler elde edebiliyorsun ve üzerinde yaşayabiliyorsun. Bir döşek kıldı o arzı. Bir de hani bahar olunca bir de yeşertiyor. Yani kendisi böyle bir döşek haline tam getiriyor. Sizin için döşek kıldı ve sema, semayı da bina kıldı, bir tavan kıldı. Ve enzele mines semai maen, ve sizin için semadan, gökten su indirdi. Fe ahrece bihi mines semerati rizgan leküm, ve onunla, yani o indirdiği suyla size rızık olarak meyveler bitirdi, ürünler çıkarttı. E, bu yağmur da aslında hani hep görüyoruz alelade bir şey gibi görülüyor. Aslında harikul ale, ade bir şeydir. E, çünkü Allah Teala, düşününüz, denizlerdeki suya e, bir buharlaşma özelliği vermiş. Su buharlaşıyor, sonra rüzgarlar getiriyor karaların üzerine ve orada da yeniden sıvıya, yani suya dönüşüp yağıyor, yeryüzüne iniyor. E, ve sonra bununla e, sulanıyoruz, bununla hayat buluyoruz. Hatta yağmurla alakalı çok e, şeyler söyleniyor. Mesela e, yağmurda sadece su yok. Yani bir su var. E, şöyle bir şey okumuştum bir yerde. Afrika'da çöller var. Bu çöllerden, o kum tanelerinden toz bulutları çıkıyor. Sonra o toz bulutları da ta Türkiye'ye kadar rüzgarlarla geliyor. Sonra o toz bulutunun içindeki, yani o toz bulutunun tozu yağmurun içine bir tanecik oluyor. Yani çekirdek oluyor. Onun etrafında su iniyor. Yani su inerken onunla beraber bir rızık da iniyor. Yani yağmur, su artı toz.
Ve onunla da e, ürünler bitiyor. Yani daha bereketleniyor toprak. Evet e, ve size onunla da ürünler çıkardı. Şimdi bütün bunları yapan Allah. Yani sizi yaratan, sizden öncekileri yaratan, yerin sahibi, göğün sahibi ve yağmuru indirip onunla size ürünler çıkaran Allah. O halde Allah'a ibadet edin. Yalnız bakın bir şekil ayet nasıl bitecek? Fela tec'elu lillahi endaden. Siz bütün bunları ve entum ta'lemun, siz bunları bilip duruyorken Allah'a endad edinmeyin, kılmayın. Endad nid kelimesinin çoğulu misl demek, yani denk demek. Allah'a denkler kılmayın. Şimdi e, bununla alakalı Vakıa suresinden bir biraz bakalım. E, sonra geri döneceğiz. İnsanlar neden Allah'a endad ediniyorlar? E, yani bundan ne gibi bir şey bekliyorlar ya da buradan niye büyük fenalıklar çıkıyor? İnşallah önce e, bu Vakıa suresindeki bölüme bakalım. Sonra o endad edinmede ne büyük şirk var, ne büyük kötülükler var, nasıl kötülüklere alet ediniliyor onları göreceğiz. Şimdi dedi ki Allah Teala e, sizi ben yarattım dedi. Sizden öncekileri de ben yarattım. Tabi Allah Teala bir sebep perdesi yaratmış. Yani sebep perdesinin arkasında Allah Teala'nın kudreti iş görüyor. Aslında bu perde çok ince bir perde, latif bir perde. İman ile bakınca o perdenin arkasında Allah'ın işleyen kudret eli görülüyor. O kadar aşikar ki. Ama e, küfredenlerin gözünde o perde kalınlaşıyor. Ve öyle kesif bir perde haline geliyor ki onun arkasında bir şey göremiyor. Küfreden kafirler Allah'ın kudret elini göremiyor. Ki Allah Teala kafirleri tarif ederken şöyle tarif ediyor. Bismillah. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim enzertem em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Kafirlere, muhakkak ki kafirler onları uyar ya da uyarma onlar için birdir. Onlar iman etmezler. Hatemallahu alâ kulubihim ve alâ semihim. Allah onların kalplerine ve kulaklarına mühür vurdu. Ve ala ebsarihim gışâve. Onların gözlerinde de bir perde vardır. Ve lehum azabun azim. Onlar için büyük bir azap var. Şimdi gözündeki perde ne? Hani geçen programda da bahsetmiştim. Şimdi hepimiz bakıyoruz, bir insanı görüyoruz.
Bir insan yavrusunun anne rahminde şekillendiğini ve doğduğunu da görüyoruz. Ama bunun arkasındaki işleyen kudret elini küfür gözü göremiyor. Kör. Yani o sebep perdesine bakıyor, takılıyor. İman gözüyle baktığın zaman o perde aslında çok şeffaf ve hemen arkasındaki kudret elini görüyorsun. Şimdi bakınız mesela Allah Teala insanı nasıl yaratıyor? E, Vakıa suresi ayet elli dokuz, beş yüz otuz beşinci sayfa Kur'an-ı Kerim'de. Bismillahirrahmanirrahim. Efereeytüm ma tumnun. Bildiniz mi? Haber verin. Yani bana haber verin o şeyden ki tumnun, döktüğünüz meniden döküyorsunuz. Meniden haber verin. Yani bu erkeğin sperminden. Ondan bana haber verin diyor Allah Teala. E entum tehlukunehu, siz mi onu yaratıyorsunuz? Em nehnul halikun, yoksa onu yaratanlar biz miyiz? Şimdi şöyle düşünün. Allah Teala yeni mahlukat yaratacak. Yani insan ya da diğer işte hayvan türlerinden. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki Allah peşinen bir mükafat, peşin ücret vermiş diyor, şehvet ücretini vermiş. Yani diğer mahlukat ya da insan şehvetini gideriyor ama bununla tenasül, yani yeni nesillerin ortaya çıkmasına hizmet etmiş oluyor. Hatta şu yakın zamana kadar şimdi bile yani bir adam bir şehvetini giderecek, yani bir cinsi bir hayat yaşayacak ama çocuk olmayacak. Bunun olmaması da çok zordur. Yani şimdi bile hani o doğum kontrol metotları deseniz hepsinin illaki bir zararı vardır, yan etkisi vardır, bir olumsuz tarafı vardır. Yani e, doğumu, hamile kalmayı önlemek çok zor bir şeydir ve bir sürü istenmeyen gebelik olur. Şimdi peşin bir ücret veriyor Allah Teala. Erkeğe kadına birbirini bir cazip görme, bir kısım hormonlar koyuyor vücuduna, işte bir cinsel istek duyurtuyor. Ee, sonra e, erkek meniyi döktü anne rahmine. Şimdi bundan e, Yani meni rahme kadar ulaştı. E işte o tüplerde ulaşıyor. Sonra geliyor rahime düşüyor. Hatta bu da e, böyle ayeti kerimelere çok uygundur. Bu ikra bismi rabbikellezi halak halakal insane min alak diyor. Allah insanı alaktan yarattı diyor. Bu alak tam olarak o bir haftalık zigot, yani o sperm ve yumurta birleşip de oluşan zigot bir haftalık olduktan sonra geliyor ve rahime düşüyor, rahim duvarına yapışıyor, asılı kalıyor. İşte alak tam olarak onu ifade ediyor. Yani bunu bilmeden önceden bir kan pıhtısından yarattı diye tarif ediyor, e, tercüme ediyorlardı o alak kelimesini. Kan pıhtısı değil, o şekilde.